Merhaba, bu videoda arkadaşlıklar üzerine konuşacağız. Dostluklar üzerine konuşacağız. Seçtiğimiz ailemiz gibi değil mi bir parça arkadaşlıklarımız? Bir arkadaşımızın ricası vardı. Demişti ki zor bir süreçten geçiyoruz. Deste bu konuda ne söyler? Bu konuda da bir açılım yapar mısınız diye rica etmişti. Onun ricası üzerine tüm arkadaşlıklar, tüm dostluklar, sevdiğimiz, yolun geri kalanında birlikte olmak istediğimiz ama bir sebepten dolayı artık farklı fikirde olabiliriz. Yollarımızın ayrılma vakti gelmiş olabilir. Artık aynı insanlar olmayabiliriz. Belki de bu arkadaşlığın, bu dostluğun bitmesi gerekiyordur. Belki de bir yanlış anlaşılma vardır ortada. Daha birlikte yürünecek yolumuz vardır, gidecek yolumuz vardır. Bunu şu an için bilmiyoruz ama bakalım deste ne diyecek, desteler ne diyecek? Gerçekten bir yanlış anlaşılma mı söz konusu? Ee, yoksa bu dostluğun, bu arkadaşlığın, bu birlikteliğin sonuna geldik mi? Yani herkes alacağını aldı, vereceğini verdi. Döngü tamamlandı mı yani? Bu buraya kadar mıydı, bu kadar mıydı? Bunu soracağız destelere. Şimdi bir şu desteği bazen soruyorsunuz hangi desteği kullandın diye. Bunu taraflardan biri için, bu videoyu izleyenler için bu mavi desteği kullanıyorum. Morgan destesini. Arkadaşınız içinse ya da dostunuz içinse, aklınızdaki, gönlünüzdeki insan içinse bu desteği kullanacağım. Bakalım ne diyecek? Niyetlerimi gene her zamanki gibi alıyorum. Bütünün en yüksek hayrına ve bu açılımı dinleyen tüm dostların en yüksek hayrına olmak üzere en yüksek kanal bilgisini almaya niyet ediyorum. Bana gelen bilgiyi en doğru, saf, basit, anlaşılır şekilde sizlere aktarabilmeye niyet ediyorum. Anda şifa enerjilerini çalıştırmaya niyet ediyorum. Aydınlık aymışlıkla gelecek. Dinlediğiniz bu açılımın aymışlığınıza vesile olmasına niyet ediyorum. Bakalım arkadaşınız, yani siz ne düşünüyorsunuz? Sizin fikriniz ne? Sizin olmasını istediğiniz şey ne yani? Eylem planınız ne? Ondan beklentiniz ne? Muradınız ne? Bu arkadaşlıkla ilgili duygularınız ne? Bunu soralım. Bu deste elimin altında. Bu desteği de oyuna katayım.
O sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, İlişkinizle ilgili bakış açısı ne? Onun duyguları ne? Kırılmış olabilir mi? İncinmiş olabilir mi? Kim haklı, kim haksız diye sormayacağım. Destelere de sormayacağım. Çünkü herkes kendi durduğu yerden, kendi bakış açısına göre haklıdır. Her zaman haklıdır. Bu alanlar genelde hem hem alanlarıdır. Yani hem o haklı hem ben haklıyım. Neye baktığımız kadar nereden baktığımız da önemlidir hayatta. Belki bir miktar empati yapmaya da ihtiyacımız olabilir. Kendimizi onun yerine koymaya, onun gözleriyle bu olayı görmeye. Ben onun yerinde olsaydım ne hissederdim, ne düşünürdüm? Acaba ben de mi öyle davranırdım? Sizin için durum şöyle olabilir. Adalet, kılıç sekiz ve kupa altı kartları geldi. Bir kere arkadaşınızı çok özlüyorsunuz. Yani çok olumlu bir fikriniz yok. Bu olayın çözülebileceğine çok fazla inanmıyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki adil olan buydu diyorsunuz. Ama burada adalet kartı üzerindeki figürün elinde tuttuğu terazinin dengede olmadığına dikkat edin. Yani siz burada bir haksızlığa uğradığınızı ve bu maskenin arkası kartının üzerine geldiği için size karşı kendi olduğu haliyle davranmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Bana karşı dürüst davranmadı. Bana karşı bu konuda kendini sakladı. Gerçek düşüncelerini, gerçek fikirlerini, gerçekten olduğu şeyi dile getirmedi ve bu dengeyi bozdu. Yani aramızdaki dengeyi bozdu. Bu bana kendimi çok çaresiz hissettiriyor. Yani bunu zihnimde kabul edemiyorum. Bana bunu nasıl yaptı? Riske girmemek için yaptı. Belki kendini korumak için yaptı. Ama gene de ilişkimizi bozan bir şey oldu bu. Bana karşı adil değildi. Bana karşı dürüst değildi. Burada kupa altı kartı büyük minnettarlık kartı ile birlikte geliyor. Her şeye rağmen onu çok özlüyorsunuz ve bu sürecin her ne kadar burada ölüm kartı kendini gösterdiği için biteceğini bir yanınız düşünüyor olsa da bir taraftan da aslında çok güzel zamanlarımız olmuştu. Ben onu çok seviyor ve onu çok özlüyorum diyor olabilirsiniz kendinize. Konuşmaya ihtiyacınız var. Kendinizi ifade etmeye ihtiyacınız var. Siz bu ilişkide sevgi dolu kadın kartıyla beliriyorsunuz. Yani özverili davranan, sevgisini cömertçe pay eden, kendi hayatına bakan, kendi merkezinde olan taraf.
Sizsiniz. Siz kendinizi böyle görüyorsunuz. Ama öte yandan da hiç taviz vermeyen bir tarafınız var mı acaba? Çünkü bakın burada elindeki kılıcı ne kadar dik tutuyor, gördünüz mü? Burada da aynı kılıç sembolünü görüyorum. Aynı zamanda da bu kılıç iki ile geldi. Ben haklıyım. Adil olanın gerçek olması için benim dediğimin olması gerek. Yani bana bunu açıklaması gerek, benden özür dilemesi gerek ya da bana doğru bir adım atması gerek. Burada temenniniz neyse, dileğiniz, muradınız her neyse haklılığınıza sonuna kadar inanıyorsunuz. Burada her ne kadar barış isteyen bir halde de olsanız, barışmak istiyor da olsanız bu sizin taviz verebileceğiniz bir konu değil. Bu kadar yang figürden anladığım şey bu benim. Ee, geçmişte sevindirici başarı, sevgi dolu kadın, büyük minnettarlık kartları, kupa şövalyesi, kılıç kraliçesi ve kupa altı kartlarıyla da geliyor. Geçmişte birlikte yol almışsınız. Çok güzel günleriniz olmuş. Bütün o başarılarınızda e, ve belki hüzünlü zamanlarınızda, neden hüzünlü zamanlar diyorum? Çünkü burada tıkanmış enerjiyle ve maskenin arkasıyla geliyor. İyi ve kötü günlerde sizin yanınızdaymış ve siz zannetmiş olabilirsiniz ki Kutsal Tapınak kartının bize söylediği, o hep sizin yanınızda olacak. Bu dostluk, bu arkadaşlık, bu dünyada siz var oldukça devam edecek zannetmiş olabilirsiniz. Ama şimdi karşı karşıya kaldığınız bu durumla ilgili olarak kalbinizde bir şeyler karışmış. Yani bu nasıl yani, bitti mi? Bitmiş olamaz diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu ilişkinin, bu dostluğun bitme ihtimali bile içsel olarak sizi alt üst ediyor olabilir, dengenizi bozuyor olabilir. İçten içe bu sürecin sonlanması için dilekte bulunuyor, dua ediyor da olabilirsiniz. Karşı taraf için peki durum nasıl? Burada şunu da eklemek isterim. Burada kupa dokuz tıkanmış enerjiyle birlikte geldi ve bu sırada kupalar ve ateşleri görüyoruz bakın. Yani buraya kadar mıydı acaba diye de soruyor olabilirsiniz kendinize. dokuz bir tamamlanma sayısıdır aynı zamanda. Hani onunla yolumuz, yolculuğumuz buraya kadardı. Yaşadığımız, yaşayacağımız, gördüğümüz, göreceğimiz buydu belki de ve belki de benim bu bitişi onu çok özlüyor olmama rağmen kabul etmem gerekiyordur diye kendinize soru soruyor olabilirsiniz. Böyle bir noktada da olabilirsiniz. Karşı taraf için durum böyle değil.
E, o bir yere gitmiş olabilir. Burada kupa sekiz, kader çarkı ve değnek şövalyesini görüyoruz. Kadersel olarak bir yere gitmiş olabilir. Mesela evlenmiş olabilir. Şehir dışına çıkmış olabilir. Ama burası mutlu aile kartı ile geldiği için bir evlilik aşamasında olabilir. Hayatı başka bir yöne doğru evriliyor olabilir, değişiyor olabilir ve bu kadersel bir süreç. Yani şu anda eğer sizinle ilgilenemediği için, sizi dinlemediği için, eskiden olduğu gibi sizinle çeşitli paylaşımlarda bulunmadığı için ya da paylaşımlarda bulunsa bile sizin beklediğiniz samimiyette ve derinlikte paylaşımlarda bulunmadığı için gücenmiş olabilirsiniz ona, kırılmış olabilirsiniz. Aranızdaki sorun bu olabilir. Ama bu kartlarla diyor ki yani yapabileceğim bir şey yok. Hani şu anda içinde olduğum zaman böyle bir zaman. Şu an bunu yapmam gerekiyor. Şu an bununla ilgilenmem gerekiyor. Şu an yüzümü sana dönemem diyor olabilir. Ve burada çaprazdan baktığımda mahkeme, imparat- imparatoriçe ve değnek şövalyesi kartları. Benim de içsel olarak dengem bozuldu. Ama burada beni anlamana ihtiyacım var. İçinde olduğum bu süreç hem ileriye doğru gidiyor hem de bir yandan elim kolum bağlı, bir şeyi değiştiremiyorum. Yani her ne kadar her şey çok güzel gibi görünüyor olsa da benim de hayatımda ilerlemeyen ve ilerleyemediği için bana yük olan bir süreç var. Hayattan tad alamıyorum, hayattan zevk alamıyorum. Burada olmasını istediğim, olması için inat ettiğim şeyler var. Bunların iyileşmesini istiyorum, şifalanmasını istiyorum. Süreç içerisinde kadersel olarak sistemin kendini dengeye alıp bu yolu bana açmasını istiyorum. Seni seviyorum ve ilahi nizamdan destek istiyorum. Fakat benim gündemim sen değilsin şu anda. Yani benim gündemim romantik bir ilişki. Ya da işte belki okulla ilgilidir, eğitimle ilgilidir. Hayatında aranızdaki dostluktan, sizin onunla olan ilişkinizden çok daha öne koyduğu bir konu var bu insanın. Yani bu insan, bu insana siz darılmayın, gücenmeyin, küsmeyin. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu, bu insan başka bir şeyin derdinde. Mevzusu, meselesi, konusu, gündemi başka bir şey.
Ee, sizin farkınızda değil, sizin ne kadar üzüldüğünüzün, ne kadar gücendiğinizin farkında değil bazı senaryolarda. Bazı senaryolar içinse durum şöyle, bunun farkında, sizin beklentilerinizin farkında, ancak onu anlamadığınız için size kızgın ve kırgın. Peki burada şunu soralım. Arkadaşını anlıyor musun? Bu, yani onun neye üzgün olduğunu, neye kızgın olduğunu anlıyor musun? Yani sizinle ilgili şey dedi, onun için her şey yolunda. Her şey yolunda, kendini gerçekleştiriyor, zaferden zafere koşuyor, ne istese elde ediyor. Ama benim için öyle değil. Benim için enerjiler çok sıkışık. Sistem tarafından desteklenmediğimi düşündüğüm bir dönemdeyim, e, dedi ve bu insanın hayatında çok büyük bir ihtimalle bir eril var. Yani kupa kralı ile geldi burada. Bu eril kişi bu insanın gündemi. Peki burada melek tarotu kartlarını alalım. Durumu aşağı yukarı ortaya koydu gelen kartlar. Siz arkadaşınızın sizin beklentilerinizi karşılamadığını, sizinle eskisi gibi ilgilenmediğini, size karşı dürüst ve samimi olmadığını, maskelerin arkasından konuştuğunu ve bunu hak etmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ancak arkadaşınız ya da dostunuz size dedi ki yani şu an gündemim başka ve biraz kaba olacak, affınıza sığınarak söylüyorum ama geldiği şekilde iletiyorum. Yani seni eğleyecek, senin gönlünü alacak bir durumum yok, yani koşullarım buna uygun değil dedi. Koşullarım buna uygun değil dedi. Aslında bir noktada sizden zaman istedi. Şu an benim öncelik listemde ilk sırada yer alan kişi sen değilsin. Önceliklerim başka, halletmem gereken başka şeyler var. Peki seni beklerse, bu tarafa soruyorum. Senin ihtiyacın olan zamanı sana verirse o zaman senin için ne değişir? Ben de de onu seviyorum. Tabii ki de o zaman onunla birlikte olurum. Buradaki dostluğumuzu sürdürmeye, yürütmeye, onunla birlikte bu yolda ilerlemeye tabii ki devam ederim dedi. Bu ilişkinin biteceğini düşünüyorsanız eğer, siz şu an bu videoyu dinleyen arkadaşım, Kılıç sekiz ve ölümden dolayı öyle düşünmeyin. Bu zorlu sürecin kapanacağını ve biteceğini düşünün. Çünkü siz zaten tam ve bütünsünüz.
Her ne kadar ondan, ona karşı bir miktar öfkeli olsanız ve ondan haber bekliyor, ondan bir iletişim bekliyor, bir adım bekliyor olsanız da aslında buradaki bu insanın istediği şey sizin ona veremeyeceğiniz bir şey değil. Bir süre sessizce sıranın size gelmesini beklerseniz eğer, burası değnek dörtte geldi. Bu dostluk güzel bir dostluk. Her ilişkide bu tür iniş ve çıkışlar olur. Hepimiz insanız. Bir diğerini çok severiz. Ama her zaman kendi hayatımızda ilk sıraya koyamayabiliriz. İlk sırada olmamanız sizi sevmediği anlamına gelmez. Sadece şu anda bunun için enerjisi yok, bunun için zamanı yok, bunun için içsel gücü yok şeklinde yorumlayabiliriz bunu. Melek Tarotu destesi size bir tavsiyede bulunsun. Arkadaşınıza bir tavsiyede bulunsun ve kartı okuduğum zaman enerjisi ona gitsin. Ve olası yakın gelecekte bu ilişki için, bu arkadaşlık için sistemin öngörüsüne bunu soralım. Bir tane bundan alayım kart. Ve bir tane de şuradan alalım. Sistemin size ta- tavsiyesi düşünce altılısı geldi. Ufukta huzur görünüyor, fırtınalar dindi. Varış limanı görüş alanınızın içerisine girdi. Yaşamındaki stres ortadan kalkmaya başlıyor ve yerini daha mutlu anlara bırakıyor. Deniz aşırı bir yolculuğa çıkmaya veya başka bir ülkeye gitmeye ihtiyaç olabilir dedi size. Arkadaşınıza gelen kart kutlama kartı. Yaşamında göz kamaştırıcı bir dönem. Zorluklar uzaklaşıyor. Tünelin ucundaki ışık senin dilek dileyebileceğin bir yıldızdır. Arzu ettiğin geleceğin uzun dönemli planlarını yapmak için zamanlama doğrudur. Olayların güzel biçimde sonuçlanacağına dair inancın tam olsun dedi. İlişkinizle ilgili düşünce sekizlisi geldi. Karşılıklı olarak, yani her ikinize de gelen mesaj bu. İçinde bulunduğun koşullar tarafından sınırlandığını hissediyor olabilirsin. Ancak bu sadece bir illüzyondur. Seni mutsuz yapan bir durumun içinde tıkılı kalmayı reddedeceğine dair kendine bir söz ver. Sen kendini özgürleştirebilecekken bir başkasının gelip seni kurtarmasını bekleme dedi.
Yani burada geleceğe dair bir öngörüde bulunmadı da şöyle söyledi. Yani siz çok fazla emek vermiş olduğunuzu düşünüyorsunuz ve emeklerinizin karşılığını alamamış olduğunuzu düşünüyorsunuz para yediğiyle. O da geri çekilmiş, sizin onu anlamanızı bekliyor. Bir taraftan da kendi hayatının yoluna girmesini bekliyor. Her iki taraf için de bu sessizlik, bu süreç zorlayıcı bir enerji yaratıyor. Burada kule kartı bir yıkım gibi açılmıyor. Şöyle düşünün, bir tane şarkıda diyordu, bir tel vardı sanki içimde diyordu, o koptu. Hani buradaki sessizlik, beklentilerinizin karşılıklı olarak karşılanmıyor olması, içinizde bir şeyleri yıkıyor, sizi üzüyor, incitiyor ve acıtıyor olabilir. Yani diyorsunuz ki ben senden bunu hiç beklemezdim. Hani sen bana bunu nasıl yaptın? Yani bu beni yaraladı. Sonrasında dostluğumuz devam edecek olsa da, devam edecek olsa bile bu benim unutmayacağım bir şey oldu. Belki affedebilirim, belki bununla barışabilirim, belki bana yaptığını kabul edebilirim. Ama burada sen beni üzdün, sen beni yaraladın ve bana maalesef tüm bunları yaşatıyorsun. Keşke böyle olmasaydı dediniz birbirinize. Peki olası yakın gelecekte ne bekliyor? Tek kart çekeyim mi? Buradan tek kart çekeyim. Ne olur bu güzel insanlara. Bakın varlıkla bir araya gelirsiniz. Kendi hayatınızdaki iyilikleri, güzellikleri çoğaltın. Zaten size burada düşünce altısıyla mutluluk ve huzur, arkadaşınıza da kutlama kartıyla her şeyin onun için yoluna gireceği müjdelendi. Ve varlık kartıyla da hayatınızda olan şeyleri, iyi şeyleri söylerseniz, söyleyerek iyi şeyleri çoğaltmaya davet etti sizi. Hepimiz insanız, değil mi? Hata yapabiliriz. Bazen bir şeyi yanlış yapabiliriz. Bilerek ya da bilmeyerek. Ama geçmişimizde yaşadığımız şeyler ne kadar büyükse, ne kadar derinse, ne kadar güçlüyse, ne kadar köklüyse o ilişkiye o oranda bir zaman vermek gerek, gerektiğini söylüyor burada gelen kartlar. Yıkıp atmak kolaydır. Yapmak, inşa etmek, sabretmek, sevmek, anlamak, bunlar sabır ister. İnsanı zorlayıcı süreçlerdir. Çünkü insan aceleci bir canlıdır. Yani aceleci bir varlık olarak yaratılmıştır. Burada kendinize karşı şefkatli olmanız, arkadaşınıza karşı şefkatli olmanız, bir parça sabırlı ve hoşgörülü davranmamız, davranmanız, insan olduğunuzu ve karşınızdaki kişinin de bir insan olduğunu, insanların hata yapabileceğini düşünmeniz buradaki varlığı, varlık enerjisini Alanınızda çoğaltır, güçlendirir, büyütür. Bugünün kartları böyle geldi. Dilerim ışık olsun, şifa olsun. Çok küçük dünle ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Dün bir video yayınlamıştık, yayınlamıştım. Ayrılıklar üzerine diye bir tarot açılımı. Ee, video hatalı olarak yüklenmiş. Yarısı yüklenmiş, yarısı yüklenmemiş. Düzenlerken bir hata yapmışım. Bu video yayına açıldığında bir yorum geldi. Dedi ki, demiş ki arkadaşımız, tıpkı ilişkim gibi bu da yarım kaldı demiş. Deste seçmeli bir açılımdı ve ikinci kısım için böyle bir yorum yapmış. Bu yorumu görünce çok üzüldüm. Çünkü yarım kalan o videoya kendi yaşadığı ilişkiyle ilgili bir anlam yüklemiş. Yani bak, ilişkim yarım kaldı, ikinci desteği seçtim, o da yarım kaldı. Yani her şey hep yarım kalıyor ve her şey hep yarım kalacak gibi bir alan açmış kendine. Onu lütfen öyle yorumlamayın. Bu yorum beni üzdü. Sonra video, videoyu yayından kaldırdığım için cevap da yazamadım. Ben bir hata yapmışım. Hani ben de bir insanım ve bazen hata yapabiliyorum. Hata yapmışım. Onu düzelttim. Şu an eğer izlemek isterseniz kanalda tam hali yüklü. Yarım kalan bir şey yok. Hepimiz her an tam ve bütünüz. Bunu kendimize hatırlatalım. Yani o arkadaşımıza da böyle hissettirdiysem bu benim hatam. Lütfen öyle hissetmesin. Bunu da ayrıca söylemek istedim. Aşkla ve ışıkla. Namaste.